İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Alman ordularına karşı bütünleşen Yugoslav toplumlarının sembolü haline gelen Kızıl Yıldız, savaş bitiminde bin dokuz yüz kırk beş yılında Partizan ile birlikte kurulan birçok takımdan biriydi. Kızıl Yıldız'ın halk tarafından daha fazla sevilmesinin nedeni halk takımı olması ve üst üste başarılarla Yugoslavya'nın en gözde takımı olmasıydı. Belgrad'ın Kızıl Yıldız futbol takımı sol çıkışlı bir kulüp olmasına rağmen savaş bittikten sonra Sosyalist Yugoslavya zamanında dahi Sırplara pozitif ayrımcılık yapmış, bu yüzden de adım adım milliyetçi bir taraftar kitlesine sahip olmaya başlamıştı. Yani Kızıl Yıldız'ın ırkçılık derecesinde aşırı milliyetçi ve saldırgan bir taraftar kitlesine sahip olduğunu belirtebiliriz.
Belgrad'ın bin dokuz yüz kırk beşte kurulan diğer takımı Partizan'da rakibi gibi aşırı milliyetçi ama kendi içinde nasyonal sosyalist görüşlü taraftarlara sahipti. Günümüzde savaş suçlusu insan kasabı Radovan Karadzic posterleri açan bir kısım taraftarları da yok değil. Siyaset futbola çoğu zaman karıştı ve Yugoslavya'da da öyleydi elbet. Siyasi etkiler ve futbol ülkede aşırı milliyetçilik yükselişini daha da tırmandırdı. Partizan'ın da bundan etkilenmemesi mümkün değildi kuşkusuz. Tribünlerde Partizan'ın Türkçesi mezar kazıcıları anlamına gelen Grobari grubuyla Kızıl Yıldız'ın Türkçesi Osmanlı'nın Sırp Yeniçerileri sınıflandırmada kullandığı bir isim olan Delice anlamına gelen Delice grubuyla etkili organizasyonlar ve tribün şovlarına girişiyorlardı. Çoğu zaman da iki kulüp taraftarları arasında şiddet ve holiganizm dolu atraksiyonlar yaşanıyordu. Delice grubu Partizan'ın Grobari grubuna kendisi Türkçeden gelme bir ad taşımasına rağmen zaman zaman siz Sırp değilsiniz savını destekleyen tezahüratlarla Türk, Yugoslav, komünist diye hakaret ettiğini sanıyordu.
Nije bila dovoljno opominjuća. Ipak je strahu mnogih pitanje može li se ova fudbalska sezona završiti bez smrti žrtava. Jer kako je rekao jedan naš uvaženi kolega, svi
Partizan taraftarlar grubu Grobari de Sırplığını kanıtlama peşindeydi.
Na čin
Taraftarlar arasında kelebekli, bıçaklı, satırlı kavgalar Partizan ve Kızıl Yıldız derbi karşılaşmaları öncesinde yaşanıyordu.
bilo je
Bu yaşananlar derbiyi başka boyutlara da taşıyordu tabii ki.
Vučićević je centrirao i odličan udarac glavom, Evropi ne prolazi. Napad Partizana. Vučićević. Vučićević prema Šćepoviću i jedan jedan. Ispred njega Vermezović. Dobar centar šut, evo prilike i šta je sada propustila Crvena zvezda? Minut. Stojković. Još jedan dobar centar.
Yugoslavya Halk Takımı Kızıl Yıldız ve Ordu Takımı Partizan ne yazık ki Yugoslavya'nın doksanlarda parçalanmasında önemli ölçüde rol oynadılar.
İkinci Dünya Savaşı'nın hemen bitiminde bin dokuz yüz kırk beşte Belgrad'da kurulan futbol takımı Kızıl Yıldız'ın bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz doksan yılları arasında on yılda çaldığı üç şampiyonluğun ilki, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç futbol sezonunda Yugoslav Ligi'nde Hajduk Split liderdi. Son maçı bir bir bitti ve şampiyondu. O sırada devam eden Kızıl Yıldız Ljubljana maçı Kızıl Yıldız gol atana dek uzatıldı ve Slovenlerin Ljubljana takımına galip gelen Kızıl Yıldız Hajduk Split'in önünde ligi şampiyon olarak bitirdi. İkincisinde bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı futbol sezonunda Yugoslavya Ligi'nde ezeli rakibi Partizan şampiyondu. Son hafta maçlarının tekrarı kararı alındı. Daha önce rakibine yenilen Kızıl Yıldız bu sefer rakibi maça çıkmadığı için oynamadan hükmen üç sıfır galip sayılıp şampiyon oldu. Üçüncüsünde ise bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi sezonunda Makedonların Vardar takımı Yugoslavya Ligi'nde Kızıl Yıldız'ın dört puan önünde şampiyondu. Kızıl Yıldız kağıt üzerinde var olmayan işçi mahkemesine başvurup Vardar'ın şike yaptığı gerekçesiyle beş puanını sildirdi ve şampiyon oldu. Tüm bu şampiyonluklarla Yugoslavya birinci Ligi'nde on bir şampiyonluğu bulunan halk takımı Kızıl Yıldız üç şampiyonluğunu şaibe ve türlü oyunlarla elde etmiş oldu. Özellikle seksenli yılların başından doksanların başına, yani Yugoslavya'nın yıkılış süreci başlayana kadar geçen süre zarfında Kızıl Yıldız'ın başarıları sonucu daha da hırslanan Partizan'ın futbolunu geliştirme çabalarıyla güzel maçlar ortaya çıkardığı bir gerçekti. Savicevic, Stajkovic, Dujikic, Pançev, Prosinecki, Sugovic, Darko Kovacevic, bir dönem Fenerbahçe'nin kalesini koruyan Partal Lukovcan, yine ülkemize uğrayan ve Beşiktaş'ta forma giyen Mirkela, Kızıl Yıldız adına, Predrag Mijatovic, Marko Pandic, Zlatko Zahovic, Dragon Çiric, Nebojša Gudelji, Srećko Katanic, kulübün araba kazasında ölen efsane ismi Dragan Mançe, eski İstanbulsporlu Ömerovic, eski Fenerbahçeliler Fadıl Vokri, Zoran Mirkovic ve Djoni Novak ise Partizan adına o dönemlerde derbi ve şampiyonluk heyecanı yaşayan isimlerdi. bin dokuz yüz seksenlerde Yugoslavya Ligi'nde Kızıl Yıldız'ın hükmen ya da penaltılarla kazandığı maçlar sonucunda Partizan taraftarları çılgına dönmüş ve şike başvurusu yapmış olmalarına rağmen Yugoslavya Futbol Federasyonu bu başvuruları dikkate almamıştır. Ve şikeli bu sonuçlar Kızıl Yıldız'ı Yugoslavya Ligi'nde şampiyon yapmış ve şampiyonluk sayısı olarak Partizan'ın önüne geçmiştir.
Slovenya ve Hırvatistan'ın Yugoslavya'dan ayrılma istekleri tam bu sırada oluşmuş ve Tito'nun Yugoslavya'sı yıllarca sürecek ve resmi kayıtlara göre yüz altmış bin kişinin öleceği bir iç savaşa ardından bölünmeye sürüklenmiştir. İlk yarı biterken gelen anons geceyi bıçak gibi kesecekti. Tito'nun ölüm haberi açıklanıyor, herkes ağlayarak "Yoldaş Tito, çizdiğin yoldan ayrılmayacağımıza yemin ederiz" şarkısını söylüyordu. bin dokuz yüz seksende bir futbol sahasında dahi yemin eden Hırvatlar ve Sırplar, daha bin dokuz yüz doksana gelinmeden o yoldan ayrılmaya başlanacağını nereden bilebilirlerdi ki? Aşırı uç milliyetçi olanlar bunu çok iyi biliyordu. Çünkü konu Balkanlar olduğunda milliyetçilik bir kanser hücresinden farksızdı. Tito'nun bin dokuz yüz seksendeki ölümü öncesi derinleşmeye başlayan ekonomik bulanım beraberinde etnik çekişmeyi getirmişti. bin dokuz yüz seksenler boyunca bin dokuz yüz yetmiş dört Anayasası'nın da verdiği yetkilerle federasyonu oluşturan cumhuriyetler ekonomik ve siyasi alanda merkezden neredeyse bağımsız davranmaya başladı. Yugoslavya'nın artan borç yükü bin dokuz yüz seksen üçten sonra ekonomik istikrar programı doğrultusunda köklü reformları zorunlu kıldı. Reformlar da sonuç getirmeyecekti. Meydan aşırı milliyetçilere kaldı. bin dokuz yüz seksen birde Kosova'da başlayan siyasi gösteriler ve eylemler öteki cumhuriyetlere de sıçradı. bin dokuz yüz seksen yedide iyiden iyiye alevlenen Kosova'daki protestolara iç savaştan sonra Batı tarafından soykırımcı ilan edilecek olan Slobodan Milosevic müdahale etmek üzere harekete geçti.
Kosova'da Arnavutlar ile azınlık Çetnik mantalitedeki Sırplar arasında gerilim artarken Çetnik Sırplar provokasyonda geri kalmıyordu. Ülkenin her yerinde gerilimi artıran Çetnik Sırplar Hırvatları da sık sık kışkırtıyordu. Kırılma noktası Dinamo Zagreb Kızıl Yıldız maçına kısa süre kala Yugoslavya içerisindeki federasyonunda Hırvatların aşırı Hırvat milliyetçisi Franjo Tudjman'ı başkan seçmesiyle başladı. Politikacılar Yugoslavya'da çoktandır halkın takımı Kızıl Yıldız ve ordunun takımı Partizan'ın tribünlerine eli kanlı suçluları yerleştirmeye başlamıştı bile. Sporun çok önemli olduğu coğrafyada tribün gruplarının ele geçirilmesiyle kitlesel kaos amaçlanıyordu. Dağılmaya ilerleyen Yugoslavya'da Kızıl Yıldız tribünü bin dokuz yüz seksen dokuzda aşırı milliyetçi yapılanmaya gitti. Red Devils, Ultras ve Zulu Warriors'ın birleşip Delice'yi oluşturdular. Delice'deki Deli Osmanlı'dan kalma Sırpların kullandığı anlamı cesur, güçlü adamdır. Halkın takımı Kızıl Yıldız'ın taraftar grubu Delije, kulübün temel yapısını reddetti. O dönem Sırpça'da çeteci demek olan aşırı milliyetçi Sırp çetnikler tribünü ele geçirdi. Öyle ki liderliğe de Bosna Savaşı'nda katliamlar yapacak olan Željko Ražnatović getirildi. Željko Ražnatović'in Delije tribünlerine getirilme nedeni savaş başlayınca Kaplanlar adlı Çetnik milislere liderlik edecek olmasıdır. Provayı bin dokuz yüz doksan yılındaki Dinamo Zagreb Kızıl Yıldız maçında yapacaktı. Bu prova için üç bin Delije üyesi tren ve arabalarla Zagreb'in yolunu tuttu. Kaos kapıdadır. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sezonunda Yugoslavya birinci Futbol Ligi'nde mücadele eden on beş takım varken şampiyonluk yarışını Sırpların takımı Kızıl Yıldız ve Hırvatların takımı Dinamo Zagreb veriyordu. Yani on üç Mayıs bin dokuz yüz doksanda Zagreb'deki maç olay çıkarmak için biçilmiş kaftandı. Dinamo Zagreb Kızıl Yıldız maçı öncesi aşırı milliyetçi Hırvat ve Sırp taraftarlar Zagreb'in Maksimir stadı dışında birbirlerinin araçlarını ateşe verdi. Taş ve sopalarla kavga ettiler. Ancak asıl olaylar stadyumun içerisinde yaşanacaktı. Ve hakemin çaldığı ilk düdükten sonra her şey çığırından çıktı.
Kızıl Yıldızlılar yani Delije, Güney tribünün alt kısmında oturuyordu. Maç öncesi Sırp milliyetçiliğini öven tezahüratlar ve şarkılarla Hırvatları provoke ettiler. Hırvatlar da kendi milliyetçi şarkılarını söyledi ve Delije ile tribünde karşılıklı taşlı kavgalara giriştiler. İki tarafta tribünlerdeki demirleri, kapıları kırdı ve sıcak temas başladı. Ülke Yugoslavya olduğu için polislerin içinde de Sırp, Hırvat, Boşnaklar vardı. Bazı polisler aynı üniformayı giydiği arkadaşlarıyla kavga ediyordu, kendi etnik kökeninden olan taraftarları koruyarak. Zeljko Raznatovic liderliğindeki Delije yanlarında getirdikleri asitlerle önlerindeki tribün demirlerini eritti ve sahaya daldı. Bu kez tribündeki kaos saha içine yansımaya başladı. İki takım taraftarlarına da polis zırhlı araçlarla müdahale etmeye çalışıyordu. Olayların önü alınamadı. Kızıl Yıldız soyunma odasına gitti. Dinamo Zagreb sahada kaldı ve Hırvat Zvonimir Boban sahada kendi taraftarına müdahale eden Sırp kökenli olduğunu tahmin ettiği polislerden birine tekme attı. Sonradan vurduğu polisin Boşnak kökenli Refik Ahmetoviç olduğunu öğrendi. Zvonimir Boban ilerleyen yıllarda gerçekleştirilen bir röportajında Kızıl Yıldız maçındaki tarihi tekme sorulunca yine olsa yine aynı tekmeyi atardım açıklamasını yaptı. Aşırı milliyetçi Hırvatlar için kahraman olan Boban'ın attığı tekme her ne kadar bir Boşnak polise atılmış olsa da onlara göre polisler Yugoslavya içerisinde baskınlaşmış merkezi Sırp yönetimini simgelediği için kutsallaştırılır. Tekme anı kent duvarlarına dahi kazınır. İç savaşın nedenlerinden biri olan Dinamo Zagreb kaptanı Zvonimir Boban'ın polis memuru Refik Ahmetoviç'e karşı uçarak attığı tekmeden sonra Boban, Hırvatistan'ın milli kahramanı ilan edilir. Tüm bu olayların yaşandığı gün Zagreb'in Maksimir stadı cehennemden farksızdı. Bu maç Yugoslavya'yı direkt savaşa taşımasa da dolaylı yoldan kitlesel nefreti, bölünmeyi ve ayrışmayı tetikledi, hızlandırdı. Kayıtlara göre Zagreb'de yüz on yedi polis, otuz dokuz Kızıl Yıldız ve otuz yedi Dinamo Zagreb taraftarı yaralandı. Yüzlerce taraftar gözaltına alındı.
Poštovani gled... Poštovani gledaoci, evo, snimate, ja se nadam.
Ve Yugoslavya asla bir daha eskisi gibi olmadı. Futbol görevini en iyi şekilde yapmıştı.